Oğlum böyle bir el olamaz ya. Renge bak.
Oğlum ne ağladınız ya?
Sende bir şeyler var mı?
Abi hiçbir şey yok ya. Ya perim yok. Bak bak bak. Bak şimdi bak. Yok. Gene perim yok.
Tuğrul böyle alacaksan oynamayalım, sürekli ağlıyor.
Hayır abim de bir şey de diyemiyorum.
Ne diyeceksin Görkem?
Abi bir şeyler mi diyorum?
Ne diyeceğim?
Tamam Tuğrul, tamam oğlum,
Abi bir şeyler mi?
Tuğrul.
tamam lan. Bir atma göreyim Tuğrul be.
Oğlum alıyorsun, ne atsın
Niye bakıyorsun
Ha,
alıyorsun ya.
bana?
çok güzel be.
Niye bakıyorsun?
Bir şey diyeceğim galiba
Oğlum ne yapayım,
Tuğrul.
abi.
atma.
Ya sen niye ikili şeye giriyorsun?
Ne ya?
Bakma bana ya, Allah Allah.
Tamam hadi oyna, tamam. Tamam 8 8 var onda 8.
Oğlum şunları düzgün atın bak. Herkes görüyor ya.
Çifte gidiyor musun kardeşim? Çifte gidiyorsan bunu açma.
Abi ne var, taşa bakıyorum ya.
Ben topluyorum.
Sonra ben sinirlendi
Hemen her şeyden de hırsız
Ben topluyorum abi.
oluyorum.
çıkartıyorsunuz ha.
Tamam.
Ben topladım. Biraz daha <laughs> sakin ol abi.
Niye böyle sert vurduysan al siyah oyna.
Orada şey var mı ya bakayım?
Oğlum bak.
Ya bir şey yapıyorum Tuğrul.
Aç abi diğer elini.
Ne?
Furkan, canım demek fazla mesai ya.
Canım.
Ne güzel ya, ne güzel mesai yapıyorsunuz.
Ya Özlem bak öyle bir şey değil.
Ne, nasıl bir şey?
Ya çocuklarla...
Ne çocuklarla ya? Siz de buna çanak tuttunuz. Bunun yalanına ortak oldunuz. Hepinizi tebrik ediyorum. Şu çocuğu da kendine benzettin. Tebrikler ya. Sen oyununu oyna. Çok güzel. Ben eve gidiyorum.
O çocuk bizden beter.
Gelme eve.
Akşam o çocukta kalacaksın şimdi.
Evet.
Bir şey söyleyeyim mi? Yapacak bir şey yok.
Yalnız bir şey diyeceğim. Oyununu oyna dedi. Haydi oyna. At, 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 at.
Ben attım abi siz şey
<laughs> Lan var ya.
At.
yaparken.
Onu mu attın gerçekten?
Ya şunun bir eksiği.
Onu attım abi. <laughs> 9 attım.
Ya bir orale söyle, bir şey söyle.
Oğlum düzgün atsın ya.
Abi.
Başka bir şey at.
Bize 3 çay bir öğret versene be. Sana zahmet.
Komik mi?
Abi ben fındıklı kola alabilirsem biraz hesap kitleyelim.
Çek çek, oyna oyna.
<laughs> Sen her şeyden getir biraz.
Oğlum ikisi duydu, sen duymadın, artık söylüyorum. Siyah 8 çift mi?
8 8 siyah vekili.
Oğlum ne yapayım? Ne yapayım? Ben
Siyah 8 çift mi diyorum bu?
Ya atsana turu.
Sende var mı yani siyah 8?
Hayır.
Oo!
Teke düştü.
Sen çifte mi gidiyorsun?
Hayır.
Oğlum almayacaksın artık.
Kokojambo.
Alma onu ya.
Alacağım oğlum.
Eyvallah abim.
Hoppa.
Ya şu renk mi şu attığın ya kanka?
Şeker kullanmıyorum ben abi.
Rengini mi beğenmedin?
Sen şu şekerleri.
Bak bak sinirlendi, şeker kullanmıyor.
Bak burada,
Tansiyon çıkacak.
Evet abicim.
burada.
Tebrik ediyorum. Bunu öğrettim abi geçen el. <laughs>
Ya oğlum bak bir şey diyeceğim.
Bu arada gençler.
Ciddi oyna şu oyunu ya.
Tamam ciddi oynuyorum.
Pepe nasıl transfer?
Pepe gelsin kale. Defansa
Sen
Şampiyon muyuz?
kale.
beni mi taşlıyorsun?
Şampiyon muyuz?
İki maçta kırmızı kart. İki maçta bir.
Be oğlum ya. Zaten havalar çok sıcak var ya. Bir de beni geriyorsunuz ha. Bir de bunlar geriliyor, ben de geriliyorum yani.
Ben dönmüyorum o zaman ya.
Neye
Dönmeyin, vur ya.
Dönmüyorum.
dönmüyorsun oğlum? Sen bitemezsin lan.
Bitme abi.
Bitemezsin.
Bitiyor musun? Bitme.
Hoppa Gangnam Style.
Oğlum ağlıyordun. Ağlıyordun. Dur bakayım ele bakalım.
Blöf. Blöf. Hop.
İyi bak iyi.
Bak bak okey.
Tamam lan bakma yeter.
Tam yerini yok.
Hop. Gel buraya gel. Gel. Gel buraya.
Bir şey söyleyeyim mi? 10 kere biz kazandık, bir kere onlar.
Konuşma lan.
Hoppala.